You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together. Everything is alright with you by my side. We won't say goodbye. We'll stick together.
Merhaba arkadaşlar, ben Sis Swing. LOL Bebek dünyasında bir dünya oyuncak Dubişko TV'nin sahibi Gül ablanın en sevdiği bebek olarak tanınırım. Evet, ben Gül ablanın en sevdiği LOL bebeğim. Sarı saçlarım, saçlarıma taktığım pembe kurdelem, siyah beyaz ve pembe elbisem, siyah beyaz ayakkabılarım ve kırmızı rujumla gerçekten LOL Bebek dünyasında farklı bir tarz yarattım. Ve herkes beni çok sever. Şşt, biri hariç Merbaby ile aramız hiç iyi değil. Merbaby 3,5 yaşında. Ben de 4 yaşındayım. Merbaby'den sadece yarım yaş büyük olmama rağmen Merbaby'den çok çok daha olgunum. Onun gibi bebek bebek konuşmam. Ben çok düzgün konuşurum. Onun gibi kusmam. Ağzımdan su çıkarmam. Ben ağlarım. Özelliğim ağlamaktır. Merbaby hariç herkesi çok severim. İlerleyen videolarda bizi Merbaby ile sık sık kavga ederken görebilirsiniz. Ama onun dışında herkesle çok iyi anlaşırım gerçekten. Çillerime bakın. Çillerim de çok güzel. Bana çok yakışıyor değil mi? Beni seviyor musunuz? Hadi aşağı yorumlara yazın. Ve videomuzu beğenin. İlerleyen videolarda beni izlemek istiyorsanız, beni ve canım arkadaşlarımı izlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ki videolarımızı kaçırmayın. Ve yüklenen videolardan ilk siz haberdar olun. Şimdilik hoşçakalın.